Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje sergulên so.
Evet arkadaşlar, senelerce susuyorsak insan olduğumuz için susuyoruz. Senelerce susuyorsak Allah'tan korktuğumuz için susuyoruz. Ama gerçekten böyle saçma sapan Kürtleri kötü göstermek için bu yapılan haberlerden artık bıktık yani. Artık susuyoruz, susuyoruz, artık ne zamana kadar? Hani Kürtleri, Kürdistan şehirlerini kötü göstermek için bu yaptığınız saçma sapan haberlerden artık bıktık. iki bin on beş senesinde yapıldı bu haber. Sonra iki bin on altı senesinden sonra iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birde de yapılıyor. Hala bu haberi yap- yapmaya çalışıyorlar. Hala şu anda Facebook sayfaları, TikTok sayfaları durmadan bu haberi paylaşmaya çalışıyorlar. Ne için? Kürtleri kötü göstermek için. Kürdistan şehirlerini kötü göstermek için. Kürdistan şehirlerinde yaşayan insanları kötü göstermek için. Onları suçlu durumuna, hani yani e, <laughs> êdî bese yani, yeter artık yaptığınız saçma sapan şeyler. Neymiş? Mardin'de tecavüz edilen keçi yarı insan yarı keçi doğ- doğmuş. Yani bu habere gerçekten inanan kaç tane salak aptal var? Böyle bir şey imkanlı olduğuna inanan salaklar gerçekten var mı? <laughs> Buradan bu kötü haberi, böyle bir haberi yapmaya çalışan insanlara sesleniyorum. Hani aptalsınız, salaksınız, Kürtleri böyle kötü göstermeye çalışıyorsanız ya, bari düzgün bir şey paylaşın, düzgün bir şekilde yapın. Böyle hani imkanı olmayan, imkansız olan bir şeyi haber yaparak insanları nasıl kandırmaya çalışıyorsunuz? Zaten aklı bu kadar olan bir insan internette küçük bir araştırma yaparsa böyle bir şeyin imkansız olduğunu anlayabilir. Hani çok detaya girmek istemiyorum çünkü gerçekten iğrenç bir şey. Sürekli Kürtleri kötü göstermeye çalışıyorlar ya, artık çıldıracağım yani, gerçekten patlama haline geldim ben. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? İnsanları salak aptal yerine koyuyorsunuz. Sürekli Kürtleri kötü göstermeye çalışıyorsunuz. Bunu yapanlar da hani büyük büyük siteler, site haberleri, büyük büyük sitelerde bu olay tartışılıyor. Mardin'de böyle bir şey yapılmış. Ne? Amaç ne burada? Mardin halkını, Kürdistan halkını, Kürt halkını kötü göstermek. Bunu yapanlar da çoğunda arkasında Türkiye haritası ya da Türkiye bayrağı oluyor. Her şey aynı ülkede yaşamayı başaramadık ya. Elimizden çıkan mücadeleyi sona kadar verdik. Hani insanız, beraber yaşayalım. Kürdistan dört parçasında Kürt halkı büyük bir mücadele verdi normal insan gibi yaşamak için. Bizlere insan gibi yaşamaya izin vermediniz. Sürekli bize karşı bir savaş, sürekli insanlarımız öldürüldü. Sürekli hala insanlarımız öldürülüyor. Hala insanlarımız hapishanelerde, zindanlarda sadece siyasi fikrini, insani fikrini söylediği için. Biz hala böyle bir şeye inanıyoruz. Böyle bir şey istiyoruz. Ya da Araplarla ya da Farslarla. Aynı ülkenin evlatları olamadık, başaramadık bunu.
Gelin belki <laughs> hani biz gene böyle bir şeye inanıyoruz. Savaşa karşıyız. Savaş istemiyoruz. Gene de hani diyoruz ki belki de hani aynı ülkenin evlatları olamadık. Belki de iyi komşu olabiliriz. Araplarla da, Farslarla da, Türklerle de. Herkesle yani. İyi bir komşu belki olabiliriz. Bırakın rahat bir şekilde herkes yaşasın. Herkes kendi kararını versin nasıl bir şekilde yaşamak istiyor. Yani insanları zorlayarak bir şeyi başaramazsınız. Bunu da de söylemek istiyorum. Biz susuyorsak insan olduğumuz için susuyoruz. Allah'tan korktuğumuz için susuyoruz. Hala e, kana karşı olduğumuz için, insanlar ölmesin dediğimiz için susuyoruz. Google'da böyle bir şey yaz. Türkiye'de en çok izlenen video. beş altı sene, belki yedi sene boyunca en çok izlenen video bu videoydu. Çılgın eşek denilen bir video. Türkiye'nin en çok izlenen videosu buydu yani. Siz kimi <laughs> ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kimi nasıl göstermeye çalışıyorsunuz? Azıcık insan olun. Böyle şeylerden uzak durun. Yani susuyoruz, susuyoruz, susuyoruz. Ama bizim de artık bir sabır sınırımız var. Bizim psikolojimizle oynamaya hakkınız yok. <laughs> Bunu da şu anda TikTok tayfası üstüne basa basa bunu paylaşmaya çalışıyor. Mardin, Mardin, Mardin.
Yalanlar olmasın, beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan
Ve yapılan yorumlar biliyorsunuz Kürtler. Böyle bir video da var arkadaşlar. Asker, bir asker bir kadını dövüyor. Mesele tam olarak ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Ama kadın Kürt olduğu belli yorumlarda. Hem kızlar hem erkekler, bizim kardeşlerimiz dediğimiz kişiler. Helal olsun askere. Asker yaptı, iyi yaptı. Keşke öldürseydi, keşke kadını parçalasaydı. Böyle saçma sapan yorumlar. Olayın tam olduğunu, tam ne olduğunu bilmeden böyle şeyler yazıyor. Bunları yazan da kadın ve erkekler. Nerede kadın, hani kadın kadınla beraber durardı, kadın kadını savunardı. Ama o kadın Kürt olduğu zaman kadın kadını savunmuyor mu yani?
Neden mi sevmiyorum?
Şu anda bizim terbiyemizde, bizim kültürümüzde biz böyle bir şeye alıştık. Bir kadın kocasının yanındaysa, birlikteyse o kadına ya da o erkeğe el kaldırılmaz. O erkek ne söylerse bile, ne söylerse bile, o kadın ne söylerse bile el o kadına, o erkeğe kaldırılmaz. Bir asker, yani bir erkek bir kadını dövüyor. Olayın tam olarak ne olduğunu bilmeden Türk bayrakları helal olsun, iyi ki dövmüş diyorsunuz. Bu videom bu kadardı. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı Ve Mardin halkına selam olsun. Biliyoruz bu haber gerçek bir şey değil. Saçma sapan karalama kampanyası. Kürt halkını kötü göstermek için yapılmış bir şey. Sizleri çok seviyorum. Biji Mardin, Biji Kürdistan, Biji Kürt. Xatirê we.